İki tane deney hazırladım. Pardon, maket hazırladım. Bir, birinci de manyetik alan mıknatısların çekim gücünü gösterdim. Burada ise itme ve çekmeyi gösterdim. İlk olarak buradan başlayalım. Burada bir tane bebeğimiz var. Kullandığım malzemeler şunlar. Bir bebek, karton, bir çubuk ve iki tane mıknatıs. Burada bir uçurtmamız var. Normalde mıknatıs kağıdı çekmez ama benim uçurtmamı çekiyor. Bu şekilde.
Niye çekiyor? Mıknatıs mı yapıştırdın, mıknatıslandırdın mı?
E, şu yüzden çekiyor çünkü ben bunun içine ataç koydum. Ataç metal, e, metal olduğu için ve demir olduğu için mıknatıs demiri çekiyor.
Peki nerede kullanabiliriz bunu? Böyle bir şeyi?
Bunu öğretmenim bence şöyle, şöyle kullanabiliriz. Ee, bir çocuk yani bazen dışarıda rüzgar olmadığı zamanlarda evde çok sıkıldığımızda böyle bir maket yapıp evde uçurtma uçuruyormuş gibi oynayabiliriz.
Hah, yani oyuncaklarda kullanılabilir.
Evet.
Eee, yani en azından çocuğun evde, eee, yaptığı küçük bir şeyle, yani yaratıcılıkla, yani oyuncaklarda eğlenceli vakit geçirmek için kullanılabilir diyorsun.
Öbürü de şöyle. Burada öğretmenim şöyle gösterdim. Burada bir tane ipimiz var. Üç tane çivi, çivimiz var. Bir tane paket lastiğimiz var. Bir tane bigudimiz var.
Hı.
Burada üç tane çiviyi buralara yerleştirdim. Bir tanesi burada lastiği çekecek şekilde. Diğerleri de yanlarda. Burada çekme, çekme işini şöyle gösterdim. İp lastiği şurada çekiyor. Görüyor musunuz?
Hı hı, görüyorum onu.
Burada da burayı kestiğimizde burası fırlayacak. Yani burası da itme kuvveti uygulayacak. Kesiyorum.
Evet, bir kez bakalım.
Gitti.
Evet, git. Bir dakika, bunu nerede kullanabiliriz Defne?
Bunu da öğretmenim mesela bilyeniz yoksa e, ve bilye almak istiyorsanız e, onu bilyelere falan vurmak için bunu kullanabiliriz, bunu yapıp.
Oyunlarda kullanılabilir. Eşya fırlatmada da kullanılabilir mi? Bir yere bir yere.
Evet. Öğretmenim bir de bir şey daha söylemek istiyorum. E, lastik elastik bir madde olduğu için bunu fırlat, e, e, bigudumuzu fırlattığımızda e, yine eski haline döndü.
Tabii, yani esnek olduğu için esnek şeyler uygulanan kuvvet geçtiğinde kendi haline geri dönüyordu esnek cisimler.
Evet.
Evet, güzel Defne.